Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde kaydırma ve büyütme küçültme işlemlerini yapmış olduğumuz Navigate olarak adlandırılan bölümden bahsedeceğim. Ekranımızda herhangi bir noktayı yakınlaştırmak istediğimizde mouse'umuzun genellikle tekerleğini kullanıyoruz. Bilirsiniz mouse'umuzun 3 tuşlu mouse'larda orta kısımda wheel dediğimiz bir tekerlek bulunuyor. Bunu ileriye doğru ittiğimizde ZWCAD'de herhangi bir ayar yapmaya gerek kalmadan yakınlaşma ve geriye doğru çektiğimizde uzaklaşma gerçekleşiyor. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Mouse'un ucunu ne tarafa doğru yakınlaştırırsanız, nerenin üzerinde tutarsanız o bölgeye doğru bir yakınlaşma gerçekleştirilir. Dolayısıyla parçadan uzaklaşmak istediğinizde de yine ekranın herhangi bir noktasına doğru hareket ettirip işlem yaparsanız parçanız ona doğru, ona göre yakınlaşıp uzaklaşacaktır. Bu tabii büyük karmaşık projelerle çalışırken bizlere çok büyük fırsatlar veriyor. Örneğin mouse'umu şuradaki daireye doğru yakınlaştırıp ilerlettiğimde bu parçaya doğru zoomlama işlemi gerçekleştiriyorum. Geri çekip yukarıya doğru aynı işlemi gerçekleştirdiğimde gördüğünüz gibi buradaki daireye doğru fokuslanmış oluyor. Aksi takdirde sadece sabit bir alanda olmuş olsaydı tüm parçaya birden yakınlaşma işlemi gerçekleştirecekti. Bunun yanında ek olarak şöyle bir özellikten de bahsedebiliriz. Bu tekerlek dediğimiz mouse'un üzerindeki tekerleğin üzerine basılı tuttuğunuzda pan komutu devreye giriyor. Şimdi biz zoom ve pan komutlarını zaten ayrıca işleyeceğiz ancak burada navigate kısmında ilk resme başladığımızda karşılaştığımız bir durum var. Bir deneme çizimi yapıldığında girilen ölçüler ekrandan eğer çok büyük değerlerdeyse ekranda gözükmüyor ve kullanıcı bu aşamada ne yapacağını bilemiyor. Dolayısıyla ön bir bilgi vermek için Navigate dersini buraya koyduk. Dolayısıyla kısaca bir bilgi veriyoruz. Endişeniz olmasın. İlerleyen derslerde detaylıca bu komutları işlemeye devam edeceğiz. Evet, pan komutundan bahsediyorduk. Scroll ile beraber tekerlek kısmındaki mouse'un üzerindeki tekerleğin üzerine basılı tutup ekranı hareket ettirdiğinizde gördüğünüz gibi çizim alanı komple hareket ediyor. Bu bir move komutu değildir. Parça ekranda herhangi bir şekilde koordinatlarını değiştirmez, ölçüleri bozmaz. Sadece kaydırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada komutu dilersek klavyeden P yazıp Enter tuşuna basarak da çalıştırabiliriz. Pan komutu devreye girdiğinde artık mouse'umuzun tekerleğini değil sol tuşunu kullanmak suretiyle ekranda kaydırma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Çıkmak için klavyeden ESC tuşuna basabiliriz ya da sağ tuş Exit diyebilirsiniz. Burada dediğim gibi zoom komutlarını detaylıca inceleyeceğiz gelecek derslerimizde. Çünkü çok fazla zoom komutunun varyasyonu var. Pencere yöntemi de işte nesne yöntemi vesaire, bunları teker teker inceleyeceğiz. Şimdi dediğim gibi sadece tekerlek yöntemi, ileri geri yakınlaşma ve pan dediğimiz ekranda kaydırma işlemlerini kullanabilirseniz eğer Çizimde şu şekilde bir çizim yaptığınızda ekranda ne var ne yok bunu görmek için tekerleği kullanarak daha etkin bir çalışma ortamı sağlayabilirsiniz. Evet, bu dersimizde sizlere kısaca pan komutundan ve zoom komutundan bahsetmiş olduk. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.